Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, şu anlık isim vermeyeceğim. İleride benim kim olduğumu öğrenirsiniz. Ama gerçekten buna da gerek yok. Şimdi ben öncelikle neden bu kaydı alıyorum onu açıklayayım size. Benim bu bildiğiniz gibi sosyal paylaşım sitesi Facebook'ta sinirimi bozan bazı olaylar oldu. Tabii ki herkesin gördüğü olaylar bunlar. Mesela birbirine laf sokma çabaları. İşte o onun durumuna laf yapıyor, onun durumuna yazıyor. İşte birbirine laf sokuyorlar. Sözde laf soktum oluyor. İşte çok saçmalık aslında. Ne gerek var böyle şeylere ben de bilmiyorum ama yapıyorlar. İşte benim bu konuya başlamamın nedeni benim kız kardeşim kadar sevdiğim bir kardeşim var. Ona yapılan bir yorumdan sonra aklıma geldi böyle bir şey. İşte arkadaşım bir fotoğraf koymuş ve ona saçma sapan bir yorum yapmış. Gerçekten sinirimi çok bozdu. İşte sonra da üç beş asalak diyeyim artık, dangalan tekleri, işte mal yavşaklar hemen bu yorumu beğenmiş. dört beş kişi işte, her neyse. İyice bunun götü kalkmış ve diğer yorumlara da öyle, durumlara da yorum yapmaya başlamış. Pardon. Baktım bu çocuk işte böyle devam ediyor. Artık sövsen anlamayacak zaten. O da sana sövecek. Onunla buluşamazsın zaten. Hiçbir türlü gelmez. Ben de böyle bir şey almaya çalıştım. Yani bunu dinliyorsalar e, yapmasınlar böyle saçmalıklar. Abi nedir yani? Bir de beğenme durumu var şimdi. Şöyle abone kasıyorlar, durum beğendiriyorlar. Ne gerek varsa artık yani onun durumunu on kişi beğenmiş, seninkini yüz kişi beğenmiş. Ne gerek var abi? Benim de on bir kişi yirmi kişi beğeniyor. Ne var bunda yani? Ya beğenmesin abi, beğenmeyin bak harbi diyorum. Hiç fark etmez. Ya saçmalık yani. Ben durumu beğenmişim ki paylaşıyorum. Sen istersen beğenmezsin, istersen beğenirsin. Ya bu, bu duruma laf koyma çaban yok abi. Koyma ya, ne gerek var? İşte abone kasma hilesi yapıyor adam. on bin abone yapıyor, beş bin abone yapıyor. Sonra da gelmiş orada hava atıyor. Ulan pezevenk, senin karşında görse o beş bin kişi hangisi seni tanıyacak amına koyayım? He? Bir tanesi bile tanımaz lan. Selam vermez lan insan yerine koyup sana. Amacınız ne ben de anlamıyorum gerçekten yani. Böyle bir saçmalığa kapılmış tüm millet. Facebook'ta zaten millet başını almış gidiyor artık. Saçma saçma yorumlar, saçma saçma şeyler. Yapmayın abi, gerek yok yani. Hepiniz böyle laf koyma çabasına girmişsiniz. Gerçekten ben de anlamıyorum yani neden böyle bir şeye kapıldığınızı. Ben de artık böyle sesimi duyurmak istedim. Yani bunlar gerçekten can sıkıcı şeyler. İnşallah başka konularda da beraber olacağız, böyle konuşuruz, tartışırız. Ya gerçekten bana ulaşmak isteyen varsa ulaşalım. Ya şu sorunları bir şey yapalım artık abi ya. Ya Facebook çıktığından beri millet artık durum paylaşmaya korkar oldu lan. Adam özelini yazıyor ama bak. O da yanlış yani. Yazma abi özelini. Lan evde kavga ediyorsun, niye face yazıyorsun oğlum? Yok işte annemle babamla tartıştım. Sevmiyorum onları. Lan pezevenk, bize ne? Ya bir şeye bak, sanki bir şey yapmış, böyle ünlü bir şey yapmış da oraya yazıyor amına koyayım. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Sonra görüşeceğiz zaten. Ben bunlara bir laf söylemek istedim. Yani gerçekten böyle saçmalıklar yapmasınlar lütfen. Çok rica ediyorum.